Defansif farkındalık 90, ikili mücadele 94, agresiflik 99, defansif katılım 96, 99 agresiflik, defansif katılım 93, ikili mücadele 89, defansif farkındalık 86. Bakalım iki tane agresifliği 99 olan futbolcu rakiplerle nasıl mücadeleye girecek? Top Antony belki geri çeker. Çok o nasıl döndü öyle? Aa, tam falsoyu vuracaktım, penaltı olur mu? Faulü nerede yaptı? İşte bu maçta kendilerini gösterecekler. Biz bu isimleri boşuna 99 yapmadık. Hadi ağırlığınızı koyun maça. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bir oyuncunun öne çıkan özelliğini 99 seviyeye çıkardığımız serimizin yeni bir bölümündeyiz. Kanalımızdan Musa arkadaşımız birkaç hafta önce şunu önermişti. Aklımda da kaldı ama bir türlü yapamamıştık. Hazır fırsat bulmuşken yapalım istiyorum. Şunu önerdi. Agresifliği 99 yapar mısın dedi. Agresifliği 99 yaparak sahaya çık demişti. Bu sefer de agresifliği 99 yapalım. Daha önce hiç agresiflik değerini 99'a çıkarmadık. Ben de az önce 99'a aldım agresifliği. Şöyle oyunculara bakayım dedim. Bir oyuncunun sadece agresifliğini 99 yapmak istersek ama sadece agresifliğini. Çok fazla futbolcu var. En iyilerden birisini seçelim istiyorum. Şimdi bu aramayı gerçekleştirsin. F-Hub 23 diye yazılan uygulamadayız. Mesela buradaki bu düşük seviyeli futbolcular da agresiflik bakımından 99'a çıkıyor ama diğer özellikleri çok zayıf. Burada bir defansif orta saha var. Aslında defansif özellikleri çok iyi. Adam 3200 gp, yok edici. Geriye kalan özellikleri çok kötü. Bir de böyle mi yapsak arkadaşlar? İki tane alalım. Bir tanesi yıldız futbolcu olsun. Diğeri de böyle ucuza futbolcu olsun. Bu da şimdi aklıma geldi. Aklımdaki şey pahalı bir futbolcuyu almaktı. Ama iki tane böyle agresifliği çok iyi olan futbolcu alalım. Birinin sadece agresifliği iyi. Diğer özellikleri kötü olsun. Hatta bunu bulalım arkadaşlar. Nunes, C. Nunes isminde futbolcu. Ben bir kenara da yazayım bunu unutmadan takımını. Şimdi hemen kenara da not aldım. Takımı da unutabiliriz. Paraguay'dan CD Godoy Cruz takımında C. Nunes ismindeki futbolcumuz alacağız. Agresifliğini 99'a çıkaracağız. Başka şey kalıyor mu? 4 tane ilerleme puanı kalıyor. Onu da hızlı kontratak oynadığım için oyun tarzına basacağız. Başka da hiçbir şey kalmadı. Bunları da biz 99'a çıkarabiliyoruz. Biraz daha iyi futbolcular var ama bir de en iyilerden alalım istiyorum. Aşağılara doğru inelim. En aşağıya doğru geldiğimizde evet, Casemiro var, Ruben Dias, Barella, Kante, Rüdiger, Robertson. Savunma pozisyonlarında genelde oynayan isimler. Barella göbekte, Casemiro dosta. Ben de Casemiro'nun normal kartı vardı. Ben birazcık onu farklı geliştirdim. Ama ben de baktım Barella'nın kartı yok arkadaşlar. Bu hafta da form durumu iyi. B'ye gelmiş. Barella'yı alalım.
Agresiflerini 99 olacak şekilde geliştirelim. Inter takımının en pahalı futbolcusu Skriniar'miş. Skriniar'ın yazın önemli bir kulübe transfer olacağı yazılıp çiziliyor. Inter takımının en pahalı ikinci futbolcusu da Barella. Sonra Lautaro Martinez. Milli futbolcumuz da 120.000 gp. 260 bine Barella'yı alalım. Az sonra oyunun en yüksek agresiflik değerine sahip ismi olacak kendisi ama tek başına değil. Yanına o 3000'lik futbolcuyu da alacağız. 3200 GP'ye satılan isim. Bakalım iki tane agresifliği 99 olan futbolcu rakiplerle nasıl mücadeleye girecek? Top kazanması nasıl olacak? Şimdi bazı özellikleri düşük olacağı için pozisyon almaları da sıkıntı olabilir. Hadi Barella neyse de diğer futbolcumuz sırıtabilir. Bir de diğeri daha iyi oynuyormuş. Barella yanında etkisiz kalıyormuş. Şimdi biz o Paraguay takımına gidelim. Diğer futbolcumuz Paraguaylı defansif orta sahada. Vatandaşlık bölgeden gidelim. Güney Amerika, Paraguay, pozisyon defansif orta saha. Başka bir şey kalmadı galiba. Bir aratalım. C. Nunez'li bir isimdi ama fiyatı çok ucuzdu. Aa, bu fotoğrafı yokmuş bu adamın. Az önce eFoot'ta var mıydı dikkat etmedim ama belki oyunda yok. Evet ama doğru isim. 3200'e satılıyor. Defansif orta saha, yok edici oyun tarzına sahip. Bir de maçta formsuz geliyorsa hiç ona bakmadık. Form durumu yüksek olursa işimize gelir de düşük de olsa oynayacağız. Form durumu iyi olan yine ucuza satılan futbolcu da alabilirdik aslında ama bir kere bunu gördüm ya, alalım dedim ya, işte o an bende bitmiştir. Onu alacağım kesinlikle. Bu futbolcuyla oynayacağız. Alınma sırasına göre listeleyelim. Barella şu orta sahamıza yerleştirelim. Gavi'nin yerine de diğerini alalım. Şu dosu çektik. İki tane dos şeklinde mi olsun? Biri dos, biri göbek olsun. Barella göbek, diğeri dos. İlk olarak Barella'yı güçlendirelim. 10 binliklerimiz hiç yok. 4 binliklerden basalım. Kaç tane 4000 isteyecek? 19. 3 tane de binlik. Düşük seviyeli isim bari çok istemese seviye antrenmanı 4 binliklerden 10 tane bassak binliklerden de yine aynı şeyi verdik biz. 11 tane dörtlük yetiyor. İlk olarak düşük seviyeliden başlayalım. Bunun agresifliğini yükseltelim ama oyun tarzımızı geliştirelim. Hızlı kontratak değerini 4 tane arttıracağım. 84 olsun. eFootball uygulamasında öyleydi galiba. 4 tane fazlalık vardı. Aslında otomatik dağıtsak 78'e kadar çıkarıyor oyun. Normal haliyle bu şekilde. Agresifliği de yüksekmiş aslında defansif katılımı. Diğer özellikleri böyle. Şimdi değişiklikleri atsın. Biz kendi istediğimiz şekilde güçlendireceğiz. Agresiflik değerini şöyle gösterelim. Agresiflikle birlikte defansif özellikleri de çok artacak. 98 tane ilerleme puanımız var. Başlıyoruz.
Şu kırmızıları da yeşile çıkarmamız lazım ama. İlerleme puanları 58'den şimdi kaça düşecek? 53'e. Beşer beşer inmeye başladı. Agresiflik 92. 38'den 32'ye 6 tane ilerleme puanı düşmeye başladı artık. 95 agresiflik. 96, 97, 98. 7 tane ilerleme puanımız kaldı. 7'si de gidecek mi? Harbi gitti. 99 agresiflik, defansif katılım 93, ikili mücadele 89, defansif farkındalık 86. Başka da hiçbir şey yok. Dayanıklılık da yok. Hepsi kıpkırmızı. Harbiden hepsi kıpkırmızı. Defansif özelliklerin dışında oyuncumuzda hiçbir şey yok şu an. Kaydedelim. Kadromuzdaki hali de 76 oldu. Barella bizim için önemli. Oyuncu ilerlemesi. 1-2 tane bastık, fazla mı gitti acaba? 89 olsun. İlerle. Oyuna bıraksak Barella'yı 94'e kadar çıkarıyor. Güzel özellikleri var mı? Var. Hani defansif özellikleri de güzel. Buralar da güzel. Normal kartı gayet güzel bir futbolcu. Ama biz böyle yapmayacağız. Defansif özelliklerini alalım. Daha hiç agresiflik basmadığımız haliyle 79. Şimdi bunu bir arttıralım. Şöyle hızlıca başlayalım. 92, 93, 94, 95. İlerleme puanlarımız birazcık kalacak ama az kalacak gibi. 97. Aslında burada bırakabiliriz. Oyuncu zaten kadromuzda en az 2 seviye arttıracak ama 99'a kadar çıkaralım. 11 ilerleme puanım var ve 6 tane kaldı. 6 tane ilerleme puanla diğer taraflara basalım ama defansif farkındalık 90, ikili mücadele 94, agresiflik 99, defansif katılım 96. Süper savunma özellikleri var kendisinin. Yani stoperde bile oynatabiliriz biz bu adamı. Dayanıklılığı 82. Hız hızlanmaya basalım. Hızını 3 birim arttırdık. Dayanıklılığı da 60 oldu. Bir tane daha basayım ben. 2 tane ilerleme puanımız kaldı. Onu da hızlanmaya basalım. Defansif özellikleri çok güzel ama. Yukarı tarafta bu şekilde 88. Kadromuzda 91 olur mu? 89 oldu. Ben hani 3 seviye arttırır mı diye beklerken 1 seviye arttırdı. Çünkü takım oyun tarzımız 96'da kaldı. Belki bu 99 100 falan olsaydı kurtarabilirdi. Muhammed Salah sağa çağıralım. Bu Muhammed Salah'ın santrafor kartı ama ben santraforda pek kullanmıyorum kendisini. Biz bu hesabı da Ronaldinho'nun efsane kartını çıkardık ya. O zaten yeri tamam. Onun yeri sabit. O banko ilk 11'imde oynuyor. İnşallah ana hesabıma da bir gün çıkarırım Ronaldinho'yu. Çok istediğim isimlerden bir tanesi. Bu hesabımıza iyi ki çıktı kendisi. Rakibimiz geldi. YouTube Mustafa Hakan Çalhanoğlu 8 kullanıcı adı rakibimizin. Rummenigge'nin avatarını kullanıyordu. İki yeni transferimiz formsuz gelmemeli. Özellikle de şu 76'lık olan Nunez.
İyi. <laughs> Sevindim. Nunez böyle aşağı falan baksaydı bir de seviyesi de düşük. Barella harika geldi. Yedeklerde iki tane formsuzumuz var ama onlara iş düşmeyecektir. Rakip 4-1-2-3 dizilimiyle geliyor. Ofansif orta sahalardan birini göbek yapmış. Yedeklerde bu isimleri var. Rakibimizin menajeri Cristo Valbuena. Biz de Gasperini. Orada döndü. Şimdi aldık. Timber. Oyunun en hızlı stoperi. Richarlison. Aşağıda boşluk çıkar. Pedri. İçeri doğru adamlarımız girmeli. Şimdi ortayı yapalım. Çok güzel bir orta. Bir kafa vuruşu. Maça golle başlayacaktık. Delit. Delit. İkidir istediğimi yapamıyor Delit. Bu sefer de kafa vuruşunda çok müsaitti, vuramadı. Antony belki geri çeker. Çok. O nasıl döndü öyle? Hadi. Balkovec. Barella. Tek pas geçti. Ronaldinho ya orada Rahmani iyi çekti rakip. Rakibimiz basmadı ilk başta. Ortayı görsek Barella, Ronaldinho, Nunez, Timber sağdan boşluk çıkar. Çok iyi. Muhammed Salah. İçeri doğru ilerleyelim. Bir çalım hareketi. Bir daha. Hadi Salah. Orada adamın dikkatimi bozdu. Yanımızda durdu. Nunez. Muhammed Salah. Hadi Muhammed Salah çok iyi geçti. Muhammed Salah'la gidiyoruz. Şimdi. Aa, tam falsoyu vuracaktım. Penaltı olur mu? Faulü nerede yaptı? Ceza sahası içinde mi dışında? Ben girdim zannediyordum ceza sahası içerisine. Bence içeride yaptı. Çizgiyi geçmiş gibi. Tam çizginin üzerinde verdi. Olmadı. Duran top değerlerine baksak Barella'nın şeyi nasıldı duran topu? <laughs> Nunez'e vursak. Hadi Nunez'e vuralım. 55'miş ama belki iyi vurur. Sol ayaklı da değil kendisi ama. Şöyle birazcık ters çizelim. Aha çok kötü çizdik. Korner de çıkmadı ama dönen top. Ronaldinho çektik. Aha bu sefer daha iyi yerden frikik kazandık. Açımız daha güzel bu sefer. Ben kornere çıkmadı diye üzülürken daha tehlikelisi oldu. Biz o Nunez'le bir daha deneyelim. Şu 55'lik barajı geçirebilir mi acaba? İşi zor ama. Aha yine yanlış çizdik ya. Adamla iki direkt yanlış çizdik. Güzelim frikik gitti. Nasıl oldu anlamadım. Yanlış çizdik orada bir anda. Dışa doğru gitti. Pedri. Bir fake'le geçeriz. Çok klas bir çalım. Pedri de gidemiyor ki. Şu bekimiz oraya değildi ama Barella yetiş. Offside yok. Nunez'i görsek dudak uçuklatan yapıştıramadı.
Şu bekimize versek Timber. Dudak uçuklatan ortamız. Kaleci Ederson'da güzel orta yapamadı. İkinci yarıya biz başlayacağız.
Number 9, Neymar.
Santradan gol gelir mi acaba? Savunma arkasına doğru.
Coming on the field is number
Hadi be Richarlison. Çok iyi. Falsoyu yolladık ve golü bulduk. Bazen bu santra taktiği işe yarıyor. Sola dönüyorum. Savunma arkasına doğru ara pası. Santrafor doğrudan kaleye doğru koştuğunda her zaman işe yaramıyor ama bazen işe yaramakta. Şimdi aynı şeyi rakip yapacak olmasın. Nunez. Şu ana kadar Nunez'i beğendim aslında. Kötü de oynamadı. Muhammed Salah. Timber. Geri çekelim. Of, rakip çok sert geldi kayarak. Topa değil de bana vursaydı karttı. Şu uzaktakini atsak. Nunez. Falsoyu yolladık. Nunez'in falsosu az farklı out. Rakip kaymaya başladı bu arada. Nunez'e de kaydı burada. Sonunda birine geçirirse en az sarı görecek. Bazen de kırmızı. Hadi be. Şimdi hızlı çıkalım. Aşağıda boşluk çıkar bize. Muhammed Salah nasıl koşacak? Oo, rakip kaydı, yetişemedi. Geri çekelim. Ama hadi hadi Muhammed Salah kendine gelemedi bir türlü Muhammed Salah. Ben orada geri çekip bir falso vuruş deneyecektim ama yoruldu galiba. Yapamadı. Yok, Muhammed Salah bir de enerjik. Orta sahamız çökmüş. O iki transferi çıkarmayalım. Diğerlerini hemen değiştirecek olsak. Szoboszlai da formsuzmuş ama olsun. Sosa'yı çok seviyorum ben. Ortaları harika bunun. Biz bunu ortalarını geliştirmiştik. Sol açık futbolcumuzu da alalım. O süper yedekti diye hatırlıyorum. Muhammed Salah o az önceki hatayı yapmayacaktı. Çok net bir pozisyonumuzu harcadı. Topun başında Sosa. Bu adamı ortalar bakımından geliştirdik. Hadi be Sosa. Göster kendini. Bir kafa gelmedi. Salah atarsın. Direkt. Çıktı, yetişemedik. Sosa'nın da yüksekten pas ve falso değerini biz çok yükseltmiştik. Güzel bir sol bek futbolcusu. Bayağı da asist yapmıştık. Muhammed Salah'ın bize gol borcu var. Net pozisyonlarımızı harcadı. Nunez. Yorgun Nunez. Hadi uzaklardan vurana kadar. Nunez her yerde. Bu adam iyi oynuyor. Timber attı geçti. Ceza sahası dışındaki adamımızı yollasak. Szoboszlai'yi az önce aldık. Sağ ayağıyla vurdu. Barella. Ara pası. Bekimiz de geldi. Açı çok dar. Dönelim bir daha. Bir daha dönsek. Fazla döndük. <laughs> Rakip daha fazlasına izin vermedi. Bu Antony yorulmadı mı?
Yapmayın çocuklar. Sonun sırtı dönük pası Romero. Son atak rakibimizin. Tekrardan sağa gördü Antony. Rakipteki en etkili isimdi maç boyunca Romero. Maç bitti. 1-0 bitti. Aslında şut oldu da gol az oldu. Orta sahadaki futbolcularımıza bakınca çok onlara iş düşmedi. Bazı anlarda oyunun temposu hızlandı. Durduramadıkları anlar da oldu. Çok top kazandılar mı? Bence kazanmadılar.
Volunteers please report to the staff room.
Aslında biz o agresifliği pek görmedik ama biz bayağı üstün oynamışız bu maçta. Şut sayımız falan çok fazla. Belki bir maç daha oynasak farklı bir rakibe karşı daha da iyi görebiliriz oyuncularımızı. Oyuncu dereceleri diyelim. Bizde Richarlison 7.5, Pedri 7. Şimdi Nunez'i beğendim aslında. Seviyesine göre beğendim. Yoksa çok iyi bir futbolcu değil ama 74'lük seviyenin hakkını veriyor. İyi de oynadı. İkinci rakibimiz geldi. Ezer geçerim diyor rakibimiz. İddialı birisi geldi. Bu gayet güzel oldu. Orta sahadaki futbolcularımız formsuz gelmesin. Diğerleri çok önemli değil ama Nunez formsuz geldi. Rakibe bakalım. 4-1-2-3 ile gelecek. Orta sahadaki futbolcularım, onlara güveniyorum. Bizi öyle kolay kolay ezdirmeyeceklerdir. Hani herkesi ezer geçersin de Nunez'e Varela'yı ezip geçmek çok zor. Adamların 99 agresifliği var. İşte bu maçta kendilerini gösterecekler. Biz bu isimleri boşuna 99 yapmadık. Hadi ağırlığınızı koyun maça. Rakip orta sahayı geçemesin. İki oyuncumuzun görevi o. Rakibe orta sahayı geçirmesinler. Evet, şu an Pedri ile gidiyoruz. Hadi be, gol gelir mi? Şöyle bir çeksek. Pedri döndü, vurdu. Az farkla vurdu. Çok klas bir gol gelebilirdi. Pedri çok etkili bir isim. Ben beğeniyorum. Ama hız değeri yüksek değil. Biraz daha hızlı olsaydı keşke. Daha da iyi olabilirdi. Rakip kaleci Courtois'mış bu arada. Rakibimiz hücumu bir seviye arttırdı. Barella, Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho ver pası. Muhammed Salah kurtarır. Tekrardan Ronaldinho çevirdi topu. Nunez yapıştır gitsin. Pedri. Hadi Balkovec. Sonunda kaleyi gördük ama Courtois'ı geçemedik. Üst üste şutlarımız. Rakip takım savunması duvar ördü. Adamın yüzü dağıldı orada. Tam şut yüze gitmiş. Çok kötü aldı darbeyi. Ronaldinho. Ronaldinho ile ortamız. Richarlison. Hadi Pedri. Şimdi gol oldu. Çok baskılı başladık. Ve golümüzü bulduk Pedri ile. Maçın başından beri Pedri çok etkili oynuyordu. Golü çok hak etmişti. Sonunda Pedri ile golü bulduk. Henüz daha rakibimiz orta alanı geçemedi. Hani şöyle Barella ve Nunes'e karşı karşıya gelemediler. Onu merak ediyorum. Şimdi Alvarez de geliyor. Güzel orta. Hadi be. <laughs> Neredeyse golü yiyecektik. Barella ile Nunez nerede? Onlara çok güveniyorum ama.
Muhammed Salah indir. Tekrardan Muhammed Salah. Bekimiz de geliyor bu arada. Gelmişken yollayalım. Ronaldinho çekti topu. Yolladı ayağının dışıyla falsoyu. Çok klas bir gol. Sağ ayağının dışıyla Ronaldinho. 2-0'a getirdi skoru. Şu adamın kartını bir de ana hesabımıza çıkarsak keşke. Benzema. Sağda Alvarez. Çok iyi pas ama De Ligt. De Ligt'ten güzel bir pas. Barella. Aha top bizde. Hadi be Barella. Kurtarırsa çok iyi. Hadi agresifliğini göstersene Barella. Bir omuz omuz bir şeyler at oraya. Pedri hava topuna çıktı ama rakip dokundurtmadı bile. Nacho. Balkovec. Kevin De Bruyne ile döndü. Pası verdi ama Timber. Ronaldinho'ya geçmedi. Uzaklardan şut. Kalecinin üstüne. Tehlikeli bir şut ama. Ne yapalım? Şöyle elimizde çıkalım. Muhammed Salah. Timber da geliyor. Timber'la gidiyoruz. Ronaldinho istedi, verelim. Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho. Hala Ronaldinho da. Pedri. Salah. Bir kaleyi göremedik orada. Saint-Maximin. Kalecimiz. Artık ilk yarının son anları. Rakibimiz geliyor. Saint-Maximin de çok hızlı. Sağlı sollu atıyor atıyor geçiyor. Aa, faulü biz yapmışız. Vurdurmayalım. Çok tehlikeli ataklar. Rakibimiz uzaktan yine yokladı. Sonunda bir gol atacak gibi görünüyor rakibimiz. Fırsatını bulduğunda deniyor uzaktan. Bu sefer de Nacho vurdu. Saint-Maximin ayağından açtı ama top hala rakibimizde. Balkovec, Ronaldinho, Nunez. Sağda boşluk var. Muhammed Salah. Muhammed Salah'la ilerliyoruz. Şimdi falsoyu yolladık. Ah, çok zayıf bir falso. Kurtağı da kaldı.
The attendance for this match was 71,550.
Hadi De Ligt vur kafayı. Barella gelmen lazım. Bizim orta sahadakileri çok göremiyoruz ama savunma futbolcularımız çok iyi toplar kazandı. Balkovec içeride iki kişi var. Hadi güzel bir orta. Richarlison yetişemez gibi. Kimimiz galiba oyundan çıktı. Dakikalar 67'yi gösterirken güzel bir oyundu aslında. Büyük ihtimalle geri gelmeyecek gibi. Ezer geçerim. İddialı bir ismi vardı rakibin. Biraz da oradan gaza geldik galiba. Orta sahadaki futbolcularımız belki kendini çok gösteremediler. Öyle ikili mücadelelere falan da girmediler.
Savunmaya yardımlarına baktığımız zaman da öyle rakip de bizi kendi yarı alanımıza boğmadı. Sağlı solu falan gelmedi. Barella'nın, Nunes'in savunmaya katkılarını da o kadar çok göremedik. Yani onları göreceğimiz maç olmadı. Öyle oyunlar olmadı. Özellikle de düşük seviyeli bir isim güzel bir pas attığında, orta yaptığında, şut çektiğinde gol olmasa bile ben seviniyorum. Yani Nunes'in sağına soluna isabetli pas vermesi bile beni mutlu ediyor. Aynı şöyle bir duygu. Tuttuğun takımın altyapısından bir genç futbolcu çıkar. 17, 18, 19 yaşlarında. Onun bir tane çalımı, bir ortası, bir pası çok hoşuna gider. Yani yıldız futbolcu onu yaptığında normal karşılarsın ama o yaptığında gözünde çok büyür ya. Ben de oyunda öyle hissediyorum. Düşük seviyeli futbolcular az bir şey oynasın, gözümde en iyi oyuncular gibi oluyor bir anda. O yüzden Nunes'i ayrı bir yere koyuyorum. Barella tabii böyle güçlendirilmemeli. Ben bu şekilde önermiyorum arkadaşlar. Bu şekilde oyuncular dengesiz oluyor. Bir özelliği ama birçok özelliği kötü. Mesela Barella normalde daha etkili bir isim. Fakat diğer özelliklerini düşük yaptığımız için de kendine o da oyun içerisinde çok gösteremedi. Eğlence amaçlı bunu yapıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.